Her şeyi yaparken.
Evet. Evet.
Evet.
Ya
Eskiden doktorlar ne yapıyordu o zaman?
Abi
İyileştiriyordu.
Eskiden doktorlar e, o zaman bilim vardı çünkü.
iyileştiriyorlardı. Başına bir şey
Bilim olduğu için ilaç yapabiliyorlardı. Öyle de insanları hayata geri döndürebiliyorlardı.
O zamanla bu zaman alakası yok ki. Belki o zamanlar bilim güzeldi, bu zamanlar kötüdür. Niye hep eski zamanlara gidiyorsunuz siz?
Biraz bu yani biraz bu zamandan da yani örnek verseniz daha iyi olur.
Tamam işte örnek verdik ya, kuduz ne yapacağım?
Ya.
İşte bu zaman da kuduz aşısı var.
Tamam.
Ama bilim bilim şimdi eski zamandan bu zamana kadar bilim olmasaydı ilaç da olmayacaktı.
Tamam işte bu zaman belki bu zaman da yok bile şey.
Hatta doktor bile olmazdı o zaman.
Hayat bile olmayabilirdi yani. Şimdi bilim geliştirilmeseydi ne olurdu? Gemiler icat edilmezdi. Atatürk de Sam, gemiyle Samsun'a çıkıp dünyayı Türkiye'yi kurtaramazdı.
Hayır, gemilerde elektrik mi kullanıyor ama?
Ve İngilizler de
İngilizler de Türkiye'yi öldürürdü.
Ama ön, ama önlerini görmek için.
Ben de gemiyle gitmezdim, yürüyerek giderdim.
Yürüyerek giderdin ama.
Aynen buradan Fransa'ya gideriz.
Denizde yüzerdin.
Evet, gider. Ama gemiler önlerini göremedikleri için önlerini görmeleri için ışık gerekiyor.
Evet, sonra.